WildBrain.
Şimdi yolculuk zamanı. Benimle Gökkuşağı kasabasına gelin. Arkadaşlarımız bize güveniyor. Onlara yardım etmeliyiz. Gökkuşağı bavulum ve Çako yanımda. Yapacak işlerimiz var. Yolculuğa çıkalım. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi. Çako'nun kalbi parlayınca ziyaret zamanı demektir. Büyük şemsiyemi açarım, onlara yardıma gideriz. Gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby, gökkuşağı Ruby Ruby şimdi.
Bahçemiz büyüyor.
Hmm. Hadi küçük çiçek yapabilirsin. Eminim çiçeğin çok güzeldir. Birazcık açılmaya ne dersin? Bir tomurcuk ver bakalım. Ha? Ah! Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var Çako. <laughs> Belki biz eve dönene kadar çiçeğim açmış olur. <laughs> Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz.
Ah, iyi ki geldiniz.
Başkan Ling Ling?
Ah, iyi ki geldin Gökkuşağı Ruby. Lütfen görünüşümün kusuruna bakma. Prenses Kiki'nin sarayından geliyorum. Küçük bir kriz yaşıyoruz.
Bu çok tuhaf. Kiki'nin sarayı genelde çok temizdir.
Sarayın içi değil, dışı sorun.
Hı?
Prenses Kiki sarayın bahçesini güzelleştirmek istedi ama çok kötü oldu. Mahvoldu hatta.
Aa, olamaz. Prenses Kiki her şey muhteşem görünsün ister. Çok üzülmüş olmalı. Ona yardım etmeliyim.
Evet, sağ ol Gökkuşağı Ruby. Kolay gelsin.
Aa, bir bahçe yapmak istedim. Çiçekler, sarmaşıklar ve patikalar ama işe yaramadı.
Aa,
Ha? Popilere elinin çiçek tohumlarından bile ektirdim. Ama sanırım çok daha kötü oldu.
Endişelenme Prenses Kiki. Neyin yanlış olduğunu bulacağız ve düzelteceğiz.
Ah.
Popiler nasıl tohum ektiğinizi gösterir misiniz? Tohumu zemine attınız. Ekmek için üzerinde zıpladınız. Böyle mi? Belki çiçeklerin bu yüzden büyümemiştir Kiki.
Oh.
Tohumlar yumuşak toprağa ekilmeli ve ayrıca sulanmalıdır.
Ah, ah. Her şeyi berbat ettim. Bahçem için umut var mı gökkuşağı Ruby?
Elbette var. Onu düzelteceğiz ve Gökkuşağı kasabasının en güzel bahçesi olacak.
Aa, bu harika bir haber. <laughs> Nasıl yapacağız?
Bakalım, bahçenin nasıl görünmesini istediğimizi bulmalıyız. Bitkiler güzel görünmeli ve Prenses Kiki'nin en sevdiği çiçekler olmalı. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Bahçıvan olarak yardım edebilirim. Bu bahçıvanlık kitabıyla dikeceğimiz çiçekleri seçeriz ve bahçe tasarlamayı öğreniriz. Hasır şapka gözlerimi güneşten korur ve eldivenle ellerim temiz kalır. Tırmıkla toprağı düzeltirim. Ah. Kürekle tohumlar için çukur açarım. Ve sulama kabımla sularım. Ha? Önce Gökkuşağı kasaba çiftliğinde Eli'yi görmeliyiz. Tohum seçmemiz lazım.
Oh.
Hmm. Kavisli yollar ve renkli çiçekler olacak değil mi?
Evet. Ve şu çiçeklere bir bak. Bu güzel olanın adı Prenses Sefası. Aa, pembe çiçekleri de çok severim. Ve bu lavantalar da çok güzeldir. Aa!
Hmm, İşte oldu. En sevdiğim çiçeklerin ve bitkilerin tohumları.
Sağ ol Eli. Hadi saraya dönelim arkadaşlar. Güzel görünmesi için bahçede yapacak çok işimiz var.
Aa! Hiç toprakla uğraşmadım ama yardım etmek isterim. Umarım mücevherli eldivenimi bulurum.
Bahçelere bayılırım. Gelebilir miyim?
Elbette.
<laughs> Elbette popüler. Yardımınızı isteriz.
Woohoo!
Ha?
Ha?
Bahçıvanlık mı? Bana uygun bir iş gibi geldi.
Beraber yaparsak iyi olur Cina. Bahçe görevlerini bölerim ve Prenses Kiki'nin hemen güzel bir bahçesi olur. Çok güzel. Aa.
Hmm.
Up.
Ah.
Hey, işte bu.
Yaşasın! Çiçekler çok zaman geçmeden açmaya başlar. Hızlı büyüyen tohumlardı bunlar.
Yardımlarınız için hepinize teşekkür ederim. Biraz limonata için bana katılır mısınız?
Pekala.
Evet, lütfen.
Biz ara verirken bahçede büyüyecektir. Ne olmuş?
Vay!
Aa,
Aa.
Aa.
çok kötü.
Oh hayır, bu nasıl olabildi? Bahçem çok kötü görünüyor.
Ama çiçeklerin büyümesi için yapılacak her şeyi yaptık.
Böyle boşuna kirlendim. İyi ki üzerimde kalmıyorlar.
Ah, ah, Kiki, lütfen aynanı çevirir misin? Işık oradan yansıyarak gözlerime geliyor.
Aa, affedersin Eli.
Ha? Işık. İşte bu.
Ha?
Güneşli taraftaki ışığı yansıtmak için aynaları kullanırız.
Aa,
Sonra bütün tohumlar büyür.
Aa.
Kiki, başka aynan var mı?
elbette var. Bir prensese ayna asla fazla gelmez. Her zaman iyi görünmelidir. Başardın gökkuşağı Ruby. <laughs> Bahçem her gün gün ışığıyla daha da güzel büyüyor.
Ha?
Aa. <laughs>
Aa, vay.
Aa.
Aa.
Aa. Aa.
Aa.
Aa.
Ah, ah, olamaz. Tam da güzel görünmeye başlamıştı.
Ha?
Ha?
Eli, bunlar seçtiğimiz bitkilere benzemiyor.
Değiller. Ne olduğunu bilmiyorum.
Aa?
Ha?
Ah, olamaz. Popiler farklı bir çuvaldan tohum getirmişler.
Ha?
Ah, şu bitkilere bir bakın. Güzel bir lavantadan çok yıldırıma benziyor.
Ha? İşte bu. Bitkileri farklı biçimlerde budarız. Ne dersiniz?
Ah.
Ah, harika.
Oh. Harika.
Muhteşem.
Harika, muhteşem, çok
Muhteşem.
Harika Ruby.
güzel.
Hayal gücümüzü kullanırsak bu çalılarla bahçemiz prensesler gibi güzel görünebilir.
Yaşasın.
Hadi arkadaşlar.
Ha?
<laughs> Hadi yapalım.
Aa, muhteşem, harika.
Vay, çok güzel.
Harika.
Çok güzel.
Oh.
Bahçem yukarıdan da aşağıda olduğu gibi güzel görünüyor. Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Teşekkürler Ruby, sen günü kurtardın. Geldin ve kendi yönteminle yardım ettin. Bir sorunun olduğunda sana güveniyoruz. Harika bir arkadaş ve yardımseversin.
Teşekkür ederim Gökkuşağı Ruby.
Küçük çiçeğim büyümüşsün. Yapabileceğini biliyordum. <laughs>
Gizemli hediyeler.
Umarım annemle babam kartımı çok sever. Hmm, bir düşünelim. Hangi renk olsa? Ah, kırmızı. Ah, oldu. Ah, sanırım sonra karar vermem gerekecek. Gökkuşağı kasabasının bize ihtiyacı var. Atla Çako. Hazır mısın Çako? Gökkuşağı kasabasına gidiyoruz. <laughs> Ha?
Aa, kar yağmış.
Ah, gökkuşağı Ruby, seni görmek ne güzel.
Merhaba Başkan Link Link. Yeni ağacınızı çok beğendik.
Bu bir teşekkür ağacıdır. Yeni bir gelenek başlatıyoruz. Herkes teşekkür edeceği şeyler hakkında not yazıyor. Sonra ağacı asarak süslüyoruz.
Çok güzel. Ben ne yapabilirim?
Çözemediğimiz bir gizem var. Eli Gökkuşağı Gölü'nden hediye aldı ama kim gönderdi bilmiyor.
Hmm, bu çok gizemli. Hemen araştırmalıyız.
Yaşasın!
Merhaba çocuklar. <laughs>
<laughs> Merhaba. Yeni beremi beğendin mi? Şu kutudan çıktı.
Ha?
Ama kimden geldiğini bilmiyorum.
Çako ve ben bulmana yardım etmeye geldik. Bakalım. Eli'ye bereyi göndereni bulmakta yardım etmek için ipuçları bulmam gerekiyor. Böylece bu gizemi çözebilirim. İyi ki yanımda yardımcı gökkuşağı bavulum var.
Nasıl yardımcı olabilirim bugün, ne yapmam gerekiyor? Ne yapmam gerek kurtarmak için bütün bir günü?
Dedektif olarak yardım edebilirim. Not defteri ve kalemimle yazabilirim. Poşet ve cımbızla ipucu toplayabilirim. Ve büyüteçle incelerim. Ses kayıt cihazı ve kamerayla ses ve görüntü toplarım.
Yaşasın!
İşte Çako, kaydedici ve kamera senin sorumluluğunda. Şimdi Eli, bana bugün olan her şeyi anlat.
Peki, göle kadar yürüdüm. Jessie ile kardan adam yaptık.
Evet.
Çok soğuktu. Yünlerim bile beni sıcak tutmak için yetmedi. Oh, ah. Oh, ay.
Eli, Jesse'nin beresini al.
Güzel ve sıcak. Bere için çok minnettarım. Teşekkür ederim Jessie.
İçinde benim için sıcak bir bere vardı.
Hmm, ilginçmiş. Ve hediyeyi bırakan kimseyi görmedin mi?
Hayır, ben Jessie'ye sarılıyordum.
Ah, ah. Hmm. Hmm. Ha? İzler. Bir şey sürüklenmiş gibi. Bu iyi bir ipucu.
Merhaba Gökkuşağı Ruby, merhaba Çako.
Ha? Merhaba Gina.
Gemimde gerçekten tuhaf bir şeyler oluyor. Yukarı çıkıp da bir bak.
Bir gizemli hediye daha mı? Gina, bulduğun zaman ne yapıyordun?
Hmm. Eli'ye teşekkür ağacına asacağım bir teşekkür mektubu yazıyordum. Sevgili Eli, yelkenimdeki söküğü diktiğin için teşekkür ederim. <laughs> Arkamı dönünce bu muhteşem kutu oradaydı. Ha? Aa. Hı? Hı? Vay, bir teleskop.
Hmm. Ha? Hey, bir ipucu daha. Yapraklar. Ha? Aa.
Teslimat. Çiçekler ve bitkiler. Bitkiler ve çiçekler.
Aa.
<laughs> Na na na. Hmm.
Merhaba Thunderbell.
Ha?
Bugün hediye teslim ettin mi?
Hmm. Bugün etmedim Gökkuşağı Ruby. Sadece çiçekler ve bitkiler. Bitkiler ve çiçekler.
Ha? Hmm. Hmm. Bu bitkilerde Gina'nın gemisindeki gibi yapraklar yok. Ah, ah, ah ellerim çok üşüdü. Ah.
<laughs> Gitsem iyi olur. Bu bitkilerin dağıtılması gerekiyor. <laughs> Ne?
Thunderbell, bunu düşürdün.
Ne? Ne? Ah, sağ ol Gökkuşağı Ruby. Bana söylemeseydin kaybolduğunu bilemeyecektim.
Ha?
<laughs>
Ne? Ne?
Bir hediye daha. Ha?
Hmm. Ha?
Hı hı.
Tandır meyve en sevdiğimden.
Hmm. Daha çok yaprak. Hı? Ne dediğini çok iyi anladım Çako. Bu resimlerde tuhaf bir yeşillik var. Bu yaprakların yeşiliyle aynı. Hmm. Sanırım bu yeşili nerede gördüm biliyorum. Teşekkür ağacında da kalan yaprakların aynısı var. Şimdi kaydettiğin sesler nasıl Çako, bir bakalım. Ve aynı ses. Biri gizemli bir hediye aldığında ipuçları bu ağacı gösteriyor. Birileri her minnet gösterdiğinde bere için eli, Cina Eli'ye yelkeni diktiği için ve Thunderbell bitki için. Hmm. Aa! Sanırım nasıl öğreneceğimizi çok iyi biliyorum. <laughs> Dostum olduğun için teşekkür ederim. <laughs> Ha? Ha?
Ha?
Ha?
Hey, ağaç nereye gitti?
Oh.
Aa!
Ha? Oh.
Aa!
Oh.
Bu nereden çıktı?
Ha?
Vay! Aa?
Ne?
Haklıydım. Hediyelere teşekkür ağacı veriyormuş.
Ah, ne güzel, çok güzel. Bu gerçekten özel bir ağaç. Dedektifliğin harika gökkuşağı Ruby. Harika.
Vay! Sanırım teşekkür etmek gerçekten çok güzel bir şey. Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Teşekkür ederiz Gökkuşağı Ruby.
Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz.
Aa, vay.
Bu ne için Ruby?
Aa.
Bir teşekkür kartı.
Ha?
Hmm.
Benim için tüm yaptıklarınıza teşekkür etmek istedim.
Oh.
<laughs>
Çok kötü havalar gördük. Bulutların güneşi kapadığını. Ama birlikte çalışırsak bir yolunu bulabiliriz. Renkli şemsiye uzan. Şimdi şarkı zamanı. Gökkuşakları. Şikayet edecek bir şey yok. Gökkuşakları. Biz yağmuru kovalayacağız. E H X.